Fetişler hakkında. Derin mevzu. Kızıl fetişin varmış, benim de gri. Ne yapacağız?
Yatır sikerim. Çok iyi çıkarmak bu Bozar mı?
Aktif bizi pasifisi. Bozmaz, ikisi de gider. Evlenmeden olmaz.
Bırakın annem, anasını
Gideceğim, gidemiyorum.
Bırakın annem. Lan!
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora bağırma, iki yan! İki yan, iki yan! Baba olmuyor! İki yan oğlum, motora bağırma, bağırma!
Güç. Power.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Buyurun beyefendi, ben yardımcı olayım, buyurun.
He, bir arkadaşa bakıp çıkacaktım bacı.
Nasıl çıktı?
Gör çıktı. Atayım mı mailde?
Sıra bende, gel. Bir kere gel, bir kere gel, bir kere gel. Sıra bende. Siz bana karanlıktayken göremiyorum diyordunuz. Şimdi beyaz oldu. Aa, neredesin? Göremiyorum.
Amına koyayım, nasıl o nasıl bir akşam?
Adam öldü amına koyayım.
Kara köpek seni.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Amına koyacağım. Aa! Bir sikim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Hanımefendi, ben deliyim.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bana para atsanıza.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Baş başa kaldım.
Lan emmi ben de geleyim lan.
Çiçeğe bakıyor yiyeceğim diye. Çiçeği ısırdı, çiçeği ısırdı.
Açım ben. Yemek istiyor.
Abi benim püs var.
Bir tane daha kart bana isabet ederse.
Delirttin lan beni.
Abi bak mutlu da. Abi hadi gazlayalım amına koyayım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Hem iş konuşacağım hem kişisel bir durum konuşacağım.
Oh shit, here we go again.